İsrail'in Gazze Şeridi'ne yönelik saldırıları 100. günde devam ederken Pakistan'ın Karaçi kentinde on binlerce kişi Filistin'e destek gösterisi düzenledi. Cemaat-i İslami Partisi tarafından organize edilen gösteriye çok sayıda kadın ve çocuk da destek verdi. Ellerinde Filistin bayrakları bulunan göstericiler, İsrail'in Gazze Şeridi'ne yönelik devam eden saldırılarını kınayarak saldırıların derhal durdurulması ve Müslüman liderlere Filistin konusunda birlik olmaları çağrısında bulundu.
Alhamdulillahi Rabbil Alemin. Vessalatu
Cemaat-i İslami Başkanı Sirajul Haq yaptığı konuşmada İsrail'e karşı Filistin'in yanında durmanın İslam ümmetinin sorumluluğu olduğunu belirtti.
ये फ्रिज में रखने और अजायब घर में दिखाने के लिए।
आज मुस्लिम उम्मा की फख्र है जंग के लिए उकसाएं।